Güneşin doğduğu en hayırlı gündür Cuma. Cuma, arşa yükselen bir saladır. Duaların kabul olunacağı kıymetli bir demdir. Tevhidin çağrısını adımlayan mümin gönüllerin saflarda bir olmasının adıdır. Rezzak olanın lütfuna mazhar olmaktır Cuma.
Cuma'ya Doğru da bu hafta Kur'an-ı Kerim'de infak kavramını Aydın Müftüsü Hasan Güneş'le konuşuyoruz. Cuma'ya Doğru, Doçent Doktor Fatih Koca'nın sunumu ve icra edeceği birbirinden güzel tasavvuf musikisi eserleriyle Perşembe 21.30'da Diyanet TV'de.